Bir gün diyor yolun başında ilk kez Maksut Baba'ya gittim huzuruna. Biraz sohbet, muhabbet, sorgu, sorular sorduktan sonra dedi ki ona Dursun beyit söyle. Ben ne bilirim beyitin ne olduğunu diyor. Hiç aşıklık falan o zaman bilmiyoruz diyor. Söyle söyle ne söyleyeyim? Gönlünden ne gelirse onu söyle. Peki emir dinlemek lazım dedim. Gözümü yumdum biraz bekledim. Baktım gönlüme şu geldi. <clears throat> Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak. Kara kız kurbanın olayım, kara kız heyranın olayım. Kız Allah'ın seversen dön hele bir yol bize bak. Kara kız kurbanın olayım, kara kız heyranın olayım. Bunu söyledim diyor ama utandım. Biraz durdum. Sonra aya bak, yıldıza bak. Tabi bunlar manevi evliyanın halleri. Suya giden kıza bak, o da benmişim. <laughs> Diyor kıza. Bana bak baba hele devam et, devam et. Aya bak nice gider, ay dolanır gece gider. İki kaşın arası bir yol var hacca gider. Kara kız kurbanın olayım, kara kız heyranın olayım. Bunu deyince baba efendi ah böyle işte dedi. Ha böyle. Bu kadar anlatmıştı bize. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin.